Kendimi bu sefer Google'da arayacağım. Evet, kendimi bu sefer Google'da arayacağım. Şimdi Talha Kahraman profil Facebook yazıyor. Talha Kahraman. Şimdi bu ben miyim abi?
Ben nerede?
Ben şu an internet aç. Tamam. Muhammed Dur. Dur. Yanlış yaptım. Facebook yazayım. Şimdi Twitter. Benim videolarım niye yok? Sonraki Talha Kahraman, evet, YouTube. Sadece. Bu sefer tabletten girmem, bilgisayardan girmem.
Noş da var. Oyununu oyun.
Beni göt yerine mi koyuyorsunuz kardeşim?
Ay, oyun kurucusu Noş.
Tamam. Beni göt yerine koyuyorlar ya. Benim kanalım nerede? Benim videolarım nerede? Göt müyüm ben öyle koyuyorsunuz şimdi? Evet.
Ah be, ben beyaz düşürüz. Spotlarmış. Uuu.
Galiba beni
Ben beyaz şu kadar olsana.
tanımayan herkes var. Ne?
Ben beyaz şu kadar oldu.
Şimdi
<laughs>
şöyle yapayım Talha Kahraman.
Entity nerede?
Evet.
Baksana abi, Entity nerede? Küçük bir nokta vardı.
YouTube Allah Allah. YouTube'a. YouTube'dan bakacağım kendime. Hayır hayır. Şunu Hazreti hayır. Hayır. Ya YouTube, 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 YouTube ne olur YouTube aç. Benim olduğumu söyle. Benim ne yap benim? Beni niye göstermiyorsun kardeş? Başka kişileri gösteriyorum. Hazreti Ali çıkıyor hep. Hazreti Ali ve ailesi kim?
<laughs>
Heh. V N videos. Ne olur benim kanalımız.
Sen at. Senin numaran kaç?
Beni yarrak yerine koyuyorlar. Beni göstermiyorlar. Ben hayatta yok muyum kardeşim? İnsan gibi şeyler gösterdi. Anlatır.
Hayır, yanlış yere girdim. Tamam. Evet abi, Talha Kahraman YouTube. Ben kötü müyüm? Ne yapıyorsunuz kardeş? Abi abi benim videolarım çıkmıyor ya. Herkesin videosu çıkıyor, benim videom çıkmıyor. Baksana bu ne? Evet abi bu videoları çekiyorum. Ne olur benim çık. Ne olur ben çıkayım. Küfür mü etmemişsin kardeşim? Galiba Google beni hiç tanımıyor.
Küfür etmemiş. <laughs> Tanımıyor tabii. Diyor ki acaba bu çocuk kim?
Orada Talha nedir kardeşim?
Arda Talha'yım ben, Arda Talha.
YouTube'dan YouTube, YouTube
YouTube işte.
videolar. Yani YouTube'da mı arayayım?
Buradan macera izlemek için yalnız.
Bütün herkes var, ben mi yokum? Bütün Talha. Orada. Sen bana yardım et ya Rabbi ya Rabbi. Kardeşim Minecraft hakkında bilinmeyenler yaptım ya. Ya benim on on beş tane videom var kardeş, onları bize. Heh, heh, demir kapı yapılış, yapılış be YouTube'dan.
Sokmam seni.
Evet be, tanıdım ben değil mi bu?
Hı hı.
Benim gücüm olduğunu göremiyorum burada. Demir kapı. Evet ben ya. Evet ya. Yıllardır şunu arıyorum. Küfür edecektim. YouTube beni hiç tanımıyorsun galiba.
Tanımıyoruz abi. Ne yapalım işte.
Küfür edeceğim, tanıyacağım. Çok küfürlü biri. Küfürün içinde tutamaz, her zaman dışarı vurur. Ha, videom nasıl? Al YouTube. Evet o benim. Evet abi, gittikçe gösteriyor beni. Gittikçe tanımaya başladı beni. Şimdi abi evet, hadi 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 hadi. Ne olur güzel şeyler göster. Ne olur benim karakterlerim göster abi ya.
Götlerine mi koyun kardeşim? Muhammed Talha değil. Talha Kahraman. Talha Kahraman. Talha Kahraman. Kurata. Gel Allah'ım sen bana yardım et. Bu kimdir, bu kimdir, nerede bulacağım? Geç ne olur. <laughs> Ne olur benim videomu göster. Videomu gece oyun keyfi. Kardeş bir kişi olur. Bu da ben de şey olamam. Vay. Herkes var, bir tek ben yokum. Herkes var, ben yokum.
Baban yatıyor mu lan?
Evet.
Evet.
Tabii o dörtte gelmiş. Şimdi bekle, ben yirmi gün olmadı.
Parkur taşı açtım. Abi parkur taşı açtım.
Neden?
Gelir misin?
Ya bir kere ben olmam mı ya?
Abi gelir misin? Parkur taşı açtım.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok izlemek istiyorsanız like yorumlarınız bunu sağlar.
Ben de parkur taşı oynuyorum.
Like yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Görüşürüz.